Amatör testine geldik. İlk soruya bakalım. XY2 katısı ısı alarak çözünüyor. Denge tepkimesine göre XY2 katısının çözünürlükleri karşılaştırılması istenmiş ki 50 derece ve 25 derece kıyaslarsak sıcaklık artırıldığında denge sağa doğru kayacağı için çözünürlük artar. Dolayısıyla 50 derecelik çözünürlük 25 derecelikten daha fazla olur. Ama 25 dereceyi kendi arasında kıyaslarsak ortak yön olarak Y iyonu gelirse burada çözünürlük daha da azalır. Dolayısıyla 2 numaralı suyun çözünürlüğü 3 numaradakinden daha fazla olur. Cevabımız 1 büyük, 2 büyük, 3 şeklinde gelir. E seçeneği olur. Kalsiyum karbonat katısının 0,01 molar kalsiyum bromürdeki çözünürlüğü sorulmuş. Kalsiyum karbonat için KÇÇ değeri 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 5 olarak verilmiş. Buradaki çözünürlük değerinde kalsiyum ortak iyon geldiği için ortak iyonumuz 10 üzeri eksi 2 molardır. Karbonat iyon derişimi ise S molar dersek burada S'yi çektiğimizde 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 3 olarak hesaplanır. Cevabımız A seçeneği olur. Suda çözümünde suyun sıcaklığını artıran XY2 katısının dibinde katısı dengede bulunan toygun çözeltisine ayrı ayrı uygulanan işlemlerin sonucunda hangilerinde XY2 katısının KÇÇ değeri değişmezken dipteki katı miktarı artar denilmiş. KÇÇ değeri değişmeyecekse sıcaklıkla oynama yapılamaz. Dipteki katı miktarının artması için dengenin sola doğru kayması lazım ki bakacak olursak aynı sıcaklıkta su buharlaştırılırsa yine dipteki katı miktarı artacaktır. Çünkü orada çözülmüş olan maddelerin bir kısmı çökecektir. Aynı sıcakta X, Z2 tuzu eklenirse X maddesi burada ortak iyon olarak geleceği için o da çözünürlüğü düşürür ve çökelme yönünü destekler. Cevabımız D seçeneği olur. XY ve XY2 iyonik katılarının 25 derecelik çözünürlük çarpım değerleri verilmiş. Bu iki katının ile hazırlanmış çözeltilerle ilgili. Şimdi XY katısı 2 değerli bir tuz. Dolayısıyla S'nin karesi 10 üzeri eksi 4 ise saf sudaki çözünürlük 10 üzeri eksi 2 molar olur XY için. XY2 3 değerli bir tuz olduğu için 4S küp eşittir. 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 dersek 4'ler sadeleşirse S değeri küp kök alırsak 10 üzeri eksi 2 molar olur. Dolayısıyla molar çözünürlükleri birbirine eşittir diyebiliriz. 200 mililitre çözeltide çözünen X ve Y, XY2 kütleleri birbirine eşit olur mu? Şimdi çözünen mol sayıları eşit olur ama çözünen kütleler birbirine eşit olmaz. Çünkü bir tanesinde X artı Y gibi bir kütle varken öbüründe X artı 2Y gibi bir kütle var. Dolayısıyla burada çözülmüş maddenin miktarı, kütle miktarı daha fazladır diyebiliriz. 100 mililitre çözeltideki katyonların mol sayıları birbirine eşit olur. Çünkü her ikisinde de birer tane katyonumuz var. Dolayısıyla mol sayıları da eşit olur. Molar derişimleri eşit olursa cevabımız buradan 1 ve 3 gelecektir.
Gümüş klorür katısının suda çözünme denklemi verilmiş. Endotermik bir çözünme var. Sulu çözeltilerde ayrı ayrı kullanılırsa gümüş klorür katısının sudaki çözünürlüğü nasıl değişir denilmiş. Sıcaklık artırılırsa denge sağa doğru kayacağı için çözünürlüğün artmasını burada bekleriz. Su eklenirse çözünürlük değerimiz değişmez. Sadece dipteki katının miktarı belki azalır biraz. Sabit sıcaklıkta sodyum klorür yani ortak iyon içeren bir madde eklenirse çözünürlük değerinin azalmasını bekleriz. Ortak iyondan dolayı cevabımız B seçeneği olur. X ve Y elementlerinden oluşan iyonik bir katının suda çözülmesiyle çözeltiye verdiği iyon derişimleri verilmiş. O doygun çözeltinin molar derişimi M ve N değerleri soruluyor. İyonik katın aynı sıcaklıktaki KÇÇ değeri bize verilmiş. Burada X, M artıya bakarsak X, M artıdan burası 2S kadar, Y, N eksi ise 3S kadarmış. O zaman bunun katsayısı 2, bunun da katsayısı 3 olursa 2S'nin karesi 3S'nin de kübü dersek 108 çarpı S üzeri 5, KÇÇ değeri de 108 çarpı yüzde çarptı 100'e böldük. 10 üzeri eksi 15 olur. 108'ler sadeleşirse S değeri yani çözünürlük değeri 10 üzeri eksi 3 olur. S değeri 1 çarpı 10 üzeri eksi 3'e eşit olacak. Buradaki M değeri 3'e, N değeri de 2'ye eşit olur. Çünkü çapraz olarak çaprazlarsak X'in altına 2, Y'nin altına 3 gelirse M değeri 3, N değeri ise 2 gelmesi gerekir. O halde doğru cevap buradan D seçeneği olur. Kalsiyum karbonat katısının çözünürlük çarpım değeri verilmiş. 2 gram kalsiyum karbonat bileşiğinin tamamen çözebilmek için gereken saf su en az kaç litre olmalıdır deniliyor. Şimdi çözünürlük çarpım değeri 2, 25 çarpı 10 üzeri eksi 6 dersek ki bu da S kareye eşit 2 değerli bir tuz olduğu için saf sudaki çözünürlük 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 olarak hesaplanır. Bu mol bölü litredir. Elimizde litreyi bulacağız ama 1 litrede bu kadar mol çözebiliyorum. Peki elimdeki madde kaç mol? 2 bölü kalsiyum karbonatın mol kütlesi hesaplanırsa 100 gram olarak hesaplanır. 100 olarak hesaplanırsa 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol yapar elimizdeki 2 gram madde. 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 moldür. O zaman şöyle bir şey deriz. 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol 1 litrede çözünüyorsa 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol kaç litrede çözünür? Şöyle bir şey de yani şöyle bir kurgulama yaparsak bir dakika yaz. 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol 1 litrede çözünürse 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol kaç litrede çözünür dersek şuradan soru işaretini çekersek 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 dersek eksi 3 yukarı 10 diye çıkar. Bu da 2 bölü 5 0.4 yani 4 litre olarak hesaplanır. Cevabımız D seçeneği olur.
İyonik XY ve XY2 tuzlarının saf sudaki çözünürlüklerin sıcaklığı değişimleri verilmiş. Her ikisinden de endotermik olduğunu görüyoruz ve 20 derecedeki çözünürlük değerlerinin eşit olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla molar çözünürlükler birbirine eşit olur. 20 derecedeki çözünürlük çarpım değerleri de eşit olur mu? O eşit olmaz. Çünkü burası S'nin karesi, öbürü ise 4S'nin kübüyle orantılıdır KÇÇ değeri. 20 derecedeki anyon derişimlerine bakarsak burada anyon derişimimiz daha fazla. 2 tane Y var. Burada bir tane olduğu için XY2 de daha büyük olmalı. Katyon derişimleri ikisine de X birer tane olduğu için eşit olur. X ve Y, XY ve XY2 katılarının suda çözünmesi her ikisi de ısı alan olarak karşımıza çıkar. Cevabımız B seçeneği olur. Katının oda sıcaklığındaki bir miktar saf suda çözünürken çözeltiye verdiği iyonların derişimleri grafikte verilmiş. Tuzun formülüne bakarsak X'ten 2 tane, Y'den de 3 tane olduğu için X2 Y3 olacaktır formülümüz. Çünkü şurası 2 çarpı 10 üzeri eksi 3, burası da 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 olarak verilmiş. KÇÇ değerine bakarsak burası 2S, buraya da 3S dersek 2S'nin karesi 3S'nin de parantez kübü aldığımızda, yani şöyle düşünelim, 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün karesi çarpı 3 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün kübünü alırsak 2'nin karesi 4, 3'ün kübü 27, 27 kere 4 108 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün ikinci kuvveti 10 üzeri eksi 6, 10 üzeri eksi 9 da buradan gelir, 10 üzeri eksi 15 olur. Buraya da toparlarsak 1,08 çarpı 100'e böldük. 100'e çarparsak 10 üzeri eksi 13 olur. Dolayısıyla ikinci öncül doğrudur. Çözünürlük değerine bakarsak, yani S değerine bakarsak o da 2S'nin yarısı 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 olarak hesaplanır. Cevabımız E seçeneği gelir. 0,36 gram kalsiyum sülfat katısı arı suya atılarak 500 mililitre çözelti hazırlanıyormuş. Şimdi buna bakalım. Elimizdeki 0,136 yani 136 çarpı 10 üzeri eksi 3 gramı 136 gram bölü mole böldüğümüzde 10 üzeri eksi 3 mol maddenin çözündüğünü, yani bulunduğunu buluruz. Bunu da 1 bölü 2 litreye bölersek, çünkü bu 1 bölü 2 litredir. Yarım litredir yani. O zaman 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molarlık bir derişim karşımıza gelir. Peki KÇÇ değerim kaç benim? 4 çarpı 10 üzeri eksi 6. 2 değerli bir tuzlu olduğu için S'nin karesi orantılı. Saf sudaki çözünürlük 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olarak hesaplanır ki bizim buradaki değerimiz bununla tam olarak uyumlu halde olur. Dolayısıyla bu katının tamamı çözülmüştür diyebiliriz. Doymuş bir çözelti oluşmuştur. Bir süre sonra denge kurulur mu? Denge kurulmaz. Çünkü çözelti sınır halinde doymuş haldedir. Daha fazla bir katı olsaydı denge kurulurdu ama burada denge kurulması söz konusu değil. Cevabımız o yüzden C seçeneği olacaktır. Amatör testimiz de bu şekildeydi. Sırada uzman testimiz.